Arkadaşlar burada ne güzel yemek olacak ve burada kuş var san.
Kuş.
Minnoş.
Artık senin bir kuşun var değil mi Kutay Ege?
Evet. Çok mutluyum ben.
Mutlu musun?
Evet.
Adını ne koydun kuşunun?
Minnoş.
Minnoş. Senin peki hangi renk kuşun?
Ee, kırmızı.
Şaka yapıyorsun. Kuş ne renk?
Ee, sarı.
Sarı, evet.
Gördüğünüz gibi kuş.
Gördüğünüz gibi bir Yes, this bird.
This bird. This not
Baby bird, Kutay Ege.
baby bird not playing.
Yes, not playing.
Hadi. Oh ya, hadi.
Kutay Ege.
Let's play.
Kutay Ege. Maybe very tired.
Okay, I this me. Anne ben böyle oynayabilirim.
Oynayabilirsin anneciğim.
Evet.
Ama öyle yaparsan o şimdi korkabilir. Bunu seninle konuşmuştuk değil mi? E, o, hayır, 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 hayır. İlk başta açmıyoruz öyle hemen. Anneciğim, anneciğim.
Yoksa benim evimi ham yapar.
Hayır, yapmaz. Ama şu an daha o bize alışık değil ya anneciğim. Biz şimdi Kutaycığım, biz orayı açarsak bize alışık olmadığı için korkup kaçabilir.
Evet.
Tamam mı?
Korkup kaçabilir ya da.
Evet, o yüzden biraz bize alışması gerekiyor anneciğim.
Ondan Siyan teyzeden ve Yılgın anneanneden var.
Evet, Selen teyze ve Nilgün anneannede de bir tane kuş var. O da muhabbet kuşu. Biz kuşa neler aldık Kutay Ege?
Hmm, bunları aldık.
Ne onlar? Burada bir salıncağı var.
Bu, bu da bir yemi, yem kabısı var.
Evet, yem kabı var.
Ve su kabı var.
Su kabı var.
Ve ve yemeği var.
Evet, bu atıştırmalı.
Bu yemeği değil mi?
Yemeği, evet, yiyecek onu ama o bir atıştırmalık. Onu yemeyi çok seviyormuş. Ee,
Ben de onu yemeyi çok seviyorum.
onu sadece kuşlar yiyor değil mi anneciğim?
Ve insanlar yiyebiliyor.
İnsanlar yiyor. Bak bunu, dur, dur anneciğim, yavaş.
Araştırmayı.
Hı, koy bakalım üste doğru.
Minnoş kızım.
Hayır, hayır, hayır. Anneciğim, anneciğim lütfen. Bak şu an korkuyor ama.
Hmm.
Kutaycığım.
Neden kapatıyorsun?
Ama şu an korkuyor anneciğim.
Ana yeni, ana yeni, ana yeni açmıyorsun ne?
Şu an böyleyse. Efendim?
Duyamadım.
Hafif benzini var. Benzin.
Benzin istasyonu, evet. Biraz sonra onunla oynarız seninle, olur mu?
Ama anne.
Buraya yeni salıncağını takalım mı? Bir tane daha salıncak aldık.
Evet.
Hadi gel onu alıp gelelim.
Tamam. Bunu çıkartayım.
Dur, onu şimdi çıkarma.
Bunu anne bunu anne bunu anne bunu boy bu yeni sayncağı boyaya takayım.
Yenisini takalım. Yemlerini koyalım birlikte. Tamam, onu çıkartıp takacağız.
Mina sana um, top ayamadı.
Çünkü neden?
Çünkü sana sana evet.
Kalmamıştı değil mi anneciğim? Top kalmamıştı. Bulduğumuz zaman alacağız. Minnoş'a bunu aldık. Onunla oynayacak Minnoş. Ver anneciğim, buradan takalım. Dur, buradan yapacağız onu.
Anne dur.
Anneciğim.
Anne bunu boya takayım.
Oraya takarsak oradan oynayamaz anneciğim. Ver bana. Ver bir saniye lütfen.
İçine değil mi?
Evet, içine takacağız. İçine değil mi diyen.
Soyuncak nerede soyuncak? Anne soyuncak nerede?
Dur, bunu birazdan takarız şimdi. Şuradan yapabilecek miyiz bakalım. Aa, oldu. Buradan yapabildik Kutay Ege. Dur, yavaş yavaş takalım buradan. Dur, düşürmeyelim.
Anne soyuncak. Bir tane daha soyuncak var.
Burada anneciğim. Evet, bir de bu, bu salıncağı aldık. Bunu çıkartırız şimdi, onu takalım. Hadi bakalım.
Tamam ve bir tane daha. Anne ve bir
Ondan sonra burada bir tane yemliği var. Bunun içine e, onun sevdiği böyle yumurtalı falan bir e, yem gibi bir şey varmış.
ondan bana verin. Bak onunla aynı.
Onu koyacağız. Evet anneciğim, bu da gaga taşıymış. Bundan da yemin içine koyacağız. Ah bak geldi. Susamış. Ah Kutay bak bak bak, ilk defa yukarı çıktı.
Hadi oraya kızım.
Sanırım bu oyuncağı çok sevdi. Dur anneciğim, yapma. Dur bebeğim. Dur bak, keşfetsin biraz. Bekle anneciğim lütfen.
<laughs> Onu aşağı attım.
Hayır. Bu hiç doğru olmadı.
<laughs> Anne hadi yemeği buraya koyayım.
Değil mi? Bir şey söyleyebilir miyim Kutay Ege?
Anneciğim.
O bir, o bir yavru.
Anne hadi açayım.
Korkabilir. Yavru bir kuş. Bir bana bakar mısın? Bir bana bak lütfen. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum. Hadi.
Öyle, öyle şeyler yaparsak kuş korkar. Tamam mı?
Ay çok güzel bir kuş. Baksana bembeyaz. Hayır bembeyaz.
Bembeyaz mı, emin misin? Bir daha bak bakalım.
Hmm, gerçekten de beyaz mı?
Beyaz değil gibi aslında. Sarı gibi Kutay. Bence sarı.
Bak. Anne bak.
Sapsarı. Sapsarı diyebilirsin ama kanatlarının uçları beyaz ve burada sakal gibi beyazlıkları var Kutay Ege. Bak dur, yaklaştıralım böyle görünsün. Bak yanaklarında beyazları var, gördün mü?
Ona sakay.
Dur.
Bak korktu anneciğim.
Hmm.
Birazcık daha sakin.
Anneciğim hadi sancağını açayım.
Anneciğim. Hadi açalım salıncağını.
Tamam. O zaman tamam.
Sen çok mu mutlu oldun?
Evet.
Dur o düşer. Düşer anneciğim. Bekle. Ver bana. Bana ver. Bir dakika.
Bir dakika.
Hı. Tamam al onu.
Anne bunu, anne,
O hayır, oraya asmayacağız anneciğim. Şimdi o dursun orada.
anne bunu buraya takayım.
Bakalım bu buradan sığacak mı? Dur bir dakika Kutaycığım.
Sığmadı.
Hı, dur aşağı düşmesin. Kuş korkmasın. Minnoş. Minnoş korkmasın anneciğim, değil mi?
Anne bir tane daha say.
Dur bir dakika.
Hadi bunu buraya koyayım.
Bakalım şimdi izleyelim. Kutaycığım bir izleyelim bakalım salıncağına gelecek mi? Ama hiç ama hiç ses yapma. Bak kaka yaptı Kutay Ege.
Ne?
Tuvaletini yaptı kuşumuz ilk defa.
Kaka yaptı.
Evet anneciğim.
Anne bunu anne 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 bak böyle çok mantıklı bak.
Onu takmayacağız anneciğim. Onu ver böyle. Tamam dışına tak. Tamam.
Anne böyle takabiliriz.
Takabiliriz anneciğim. Tamam orada kalsın.
Böyle tutunabilir.
Tamam.
Böyle tutunabilir.
Evet tutunmak için mantıklı olabilir.
Ay ay.
Şimdi oy kafayı mı vurdun Kutay Ege?
<laughs> Bam yaptı bam.
Canın acıdı mı? Bam yaptı.
Yukarıya takayım.
Hı hı. Şimdi Kutaycığım birazcık elleme anneciğim. Çünkü şu an birazcık korkabilir Kutay.
<laughs> Ama birazcık böyle şey yapabilir.
Sen söyle ona minnoş ben sana zarar vermem, seninle oynamak istiyorum de.
Mino sana zarar vermem. Seninle oynamak istiyorum.
Anneciğim onu oraya koymuyoruz. Ver bana. Heh.
Mino sana zarar vermem vermem ya vermem ki. Bak sana senin bir evin var. Artık benim odamdasın. Minos kızım benim odamı beğendin mi? İttifasın, ittifa tuvaletini yaptı.
İlk defa tuvaletini yaptı. Evet.
Gerçekten dedi.
Gerçekten de.
Gerçekten de ittifa görüyor. Kakasını yapıyor.
Evet anneciğim. Bak şu an tanımaya çalışıyor. Birazcık daha sessiz olalım. Çok fazla hareket etmemeye çalışalım.
Anne hadi buna su dolduruyorum.
Tamam dolduracağız. Biraz bekle lütfen. O şimdi biraz yuvasına alışsın, olur mu?
Anne hadi su koyayım.
Anneciğim beni duyuyor musun?
Hadi bakayım. Anne hadi ona ver.
Neyi?
Onu.
Onu ne yapacaksın?
Minos'a onu alacağım.
<laughs> Anneciğim minnoş ondan anlamaz ki şu an.
Anne ama anne.
Anlar mı?
Evet.
Tamam minnoşa yemeğini de koyacağız şimdi birazdan.
Ama koyayım.
Hı hı.
Hadi anne koyayım. Nesibi varsa koy.
Koyacağız anneciğim.
Bak anne, bunu buraya koyup yıkayabiliriz. Çok mantıklı.
Çok mantıklı anneciğim.
Anne sığmadı.
Şimdi bir arkadaşlara de ki Kutay Ege, bizim videomuz şimdilik bu kadar de.
Bizim videomuz bu kadar arkadaşlar.
Biz Evet, biz yakın zamanda şimdi kafes bulamadık. O yüzden biraz küçük bir kafes almak zorunda kaldık. Küçük bir kafes aldığımız için de içine çok malzeme alamadık. Minnoş'a çok oyuncaklar alamadık. Çünkü hiçbir yerde kalmamış. Değil mi Kutay Ege?
Evet.
Evet.
O yüzden az kalmış.
Evet. Dediler ki yakın zamanda yeni kafesler gelecek dediler. Biz gidip o kafeslerden alacağız Minnoş'a. Yeni kafes alacağız daha sonra.
Evet. Daha sonra da kafes.
Daha sonra büyük kafes alacağız Minnoş'a. Ee, o zaman tekrar video çekeriz. Değil mi Kutay Ege?
Evet.
Evet. Hadi gibi görüşürüz de.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Videomu beğenmeyi unutmayın de.
Benim videomu beğenmeyi unutmayın. Benim videoma tıklayın, tamam mı? Benim odamı beğendiniz mi?
<laughs>
Beğenmediniz mi? Benim odamı tamamen güzel yaptı ya.
Evet. Öpücük de yolla bir tane. Görüşürüz.